İyi akşamlar sevgili seyirciler. Ben Doktor Erdal Ünal. Bir Sağlık Olsun programında daha karşınızdayım. Bu akşam iki konuğum var, iki meslektaşım var. Meslektaşlarımdan ilki Balıkesir Göğüs Hastalıkları Hastanesi doktorlarından göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Sayın Nihat Yazıcı. Nihat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Diğer konuğum ise Balıkesir Verem Savaş Dispanseri hekimlerinden, aynı zamanda Verem Savaş İl Koordinatörü Doktor Sayın Selçuk Bostan. Selçuk Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İki meslektaşımla gerek Nihat Bey, göğüs hastalıkları uzmanı Nihat Bey, gerekse Verem Savaş İl Koordinatörü Selçuk Bey ile biz bu akşam verem yani tüberküloz hastalığını konuşacağız. Ocak ayının ilk haftası uzun yıllardan beri ülkemizde Verem Savaş'la ilgili değişik etkinliklerin yapıldığı bir hafta. Hemen Selçuk Bey'den başlayalım. Selçuk Bey, isterseniz herkesin bildiği bir rahatsızlık ama verem hastalığı, tüberküloz nedir?
Evet.
Kısaca önce oradan bir başlayalım. Hatırlatalım en azından seyircilerimize.
Evet. Verem hastalığı, tüberküloz, Mycobacterium tüberküloz olarak da bilinen bir bakterinin insanda oluşturmuş olduğu hastalıktır.
Hı hı.
Tabii bu hastalığı diğer hastalıktan farklı kılan ve bu konuda dispanserler kurmaya iten en büyük sebep bu hastalığı yapan mikrobun yaptığı hastalığın oldukça uzun süren ve dirençli bir tedavi sürecine sahip olmasıdır. Ancak günümüz koşullarında tabii ki gelişen tıp teknolojisiyle beraber bugün dispanserlerde özellikle veren ilaçlarla, ücretsiz olarak verilen ilaçlarla bu hastalığın tamamen iyileştirebilme şansına sahibiz diyebilirim.
Evet. Tabii bu biraz sonra değineceğiz. Ciddi bir mücadeleyle oldu.
Evet.
İlk başlarda bu şekilde değildi herhalde. Hı hı.
Tabii ilk başlarda yani biz Verem Savaş olarak yani bu savaşa başladığımız ilk yıllarda kesinlikle bu şekilde bu kadar rahat konuşamıyorduk.
Hı hı.
Yani bugün bu sene itibariyle 64.sünü kutladığımız Verem Savaş Haftası'nın, daha doğrusu etkinlikler düzenlediğimiz Verem Savaş Haftası Türkiye'de ilk bundan 64-65 sene evvel 1947 yılında etkinlikler düzenlenmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Tabii o günkü koşullarda tüberküloz hastalığı bugünkü konumundan daha yaygın bir hastalıktı ve ülke gündeminde mikrobik hastalıkların başında en çok ölüme sebebiyet veren hastalıklardan birisiydi.
Evet. Hı hı.
İlk düzenlenmeye başladığı Yıllardan bu yana burada ilk amaç özellikle halkın bu konuda bilinçlenmesi ve farkındalığı artırmaktı ki bugün hastalığın istatistik değerlerine baktığımızda insidans ya da prevalans olsun bu konuda oldukça önemli yol kat ettiğimizi söyleyebilirim.
Evet, <clears throat> tabii filmlere konu olan bir hastalık.
Kesinlikle.
Tüberküloz verem hastalığı. Bizim çocukluğumuzda o işte duygusal filmlerde öyle hatırlıyorum.
Evet.
Tabii o kadar etkilemişti toplumumuzu. Tüm dünyayı etkileyen bir hastalıktı aslında herhalde.
Tabii. Tabii yani
Tabii doğal olarak ülkemizde de çok yaygın bir hastalıktı.
Türkülere konu olmuştu.
Türklere de değil mi Nihat Bey?
O hastane önünde incir ağacı türküsü var ya biraz daha.
Evet, o da tüberküloz verem hastalığı.
Evet. Bu hastalığın, evet.
Bir inci hastalığı mı deniyordu? Ne deniyordu ona? Bir adı daha vardı.
İnce hastalığı.
aslında
İnce değil mi?
İnce hastalığı.
İncelttiği için herhalde.
şimdi şöyle bir şey yani onun kelime olarak tam karşılığı incelten, eriten hastalık yani olarak da söylenebilir.
İncelten eriten anlamında.
Oldukça eski bir hastalık. Yani biz tabii 1930 ve 40'lı yıllardan itibaren yani gündemimize almışız, modern tetkiklerle tedavi etmeye çalışmışız ama yani bugün insanlık tarihine baktığınız zaman eski Mısır'da bile bu hastalığın bazı izlerini saptamak mümkün.
Evet.
Hatta bazı arkeologlar işte eski mumyaların kemik kalıntılarında yaptıkları incelemelerde bu basili gördüklerini söylemişlerdir ki yani çok dayanıklı ve geçmişi çok eskilere uzanan bir hastalık.
O kadar dayanıklı bir basil demek ki. Hı hı.
Tabii bizler hani demin de söyledim, Türkiye olarak bugünkü koşullar itibariyle baktığımızda ya oldukça iyi olduğumuzu söyleyebilirim. Tabii ki bunda sağlık çalışanların ve etkili sağlık politikalarının rolü oldukça büyük ama tabii ki bütün dünya genel anlamda bu kadar iyi olduğunu söylemek çok güç.
Evet.
Yani hala da dünyanın başında önemli bir problem olarak gündemi teşkil ediyor.
Evet, şimdi bizim gerçekten sağlık teşkilatları yıllardan beri bu tarz kampanyalarda çok başarılı.
Evet.
Ben bunu pratisyenlik bizler yaptık. Nihat Bey'le aşağı yukarı aynı dönemiz. Zorunlu hizmetimizde sizin döneme de denk geldi. O Dünya Bankası'nın desteklediği bir aşı kampanyası vardı.
Evet, doğru. Doğru, doğru.
Siz bize göre gençsiniz tabii.
Evet.
O dönemde şimdi olduğu kadar düzenli yapılmıyordu aşılar. Hatırlıyorum ne kadar değil mi? Canla başla ulaşılmayan mezarlara ulaşmıştık.
Evet, evet, doğru, doğru. Evet. Dağbaşı köylerine.
Dağ başları köylerine ve şaşırmışlardı siz buraya niye geldiniz diye. Çünkü hayatlarında ilk defa bir doktor, sağlık memuru, ebe hemşire görmüşlerdi.
Evet, doğru.
Sıtmada aynı mücadeleyi verdi gene aynı sağlıkçılar.
Evet. Evet.
Tüberküloz verem konusunda da bizim büyüklerimiz, tabii o dönem çalışan sağlık memurları, ebeler, hemşireler, doktorlar çok ciddi bu verem savaşların sayesinde çok ciddi çalışmalar yaptı.
Evet.
O sayede dediğiniz gibi bu hastalığın kökü bir yerde kazınmıştı ama sanki tekrar yavaş yavaş değil mi?
Evet. Evet yani sanki bir şeyler daha değişik olarak karşımıza tekrar çıkacakmış gibi. Yani daha farklı tablolarla ortaya çıkacakmış gibi bir görünüm var. Yani demek istediğim biz 1947'li yıllarda mesela böyle bir hafta kutlamaya başlamışız. 1953 yılında Balıkesir Dispanserini kurmuşuz.
1960'lı yıllarda Türkiye olarak istatistik verilerini almaya başlamışız. Yani kümeleme şeklinde istatistik verileri ama şimdi şöyle bir tablo karşımıza çıkıyor. Yani 1960'lardaki istatistik tablosuna baktığımız zaman tüberkülozun Türkiye'de görülme insidansı, yani oranı 100 binde 160'lar civarındaymış.
Hı hı. Evet.
Yani 100 bin kişide 160 de olarak oldukça yüksek bir rakam aslında verem için.
160 kişi.
Fakat günümüze geldiğimizde bu 1990'larda 100 binde 58, 2009'da da işte Türkiye için konuşuyorum tamamen bu rakamları. 100 binde 25, yani kimi yörelerde 30 ama 25-30 aralığında bir rakama çekmişiz.
Evet.
Yani Erdal Bey kısacası 100 binde 160'tan 100 binde 25-30'lar seviyesine biz bu hastalığı getirmişiz. Yani bu hastalıkla savaşta çok büyük bir yol kat etmişiz.
Evet, evet.
Ancak şöyle bir tablo bu sefer yavaş yavaş bizim gündemimizi teşkil etmeye başlıyor. Çit, yani çok, çok ilaca dirençli tüberküloz vakaları bizim gündemimizi bu sefer almaya başladı. Yani eskiden evet, yani bir şekil değişikliği yavaş yavaş gündemimize oturuyor.
Şekil değiştirdi diyorsunuz değil mi? Evet.
Ya bundan 10 sene evvel şunu diyebilirdik. Baktığımız bütün tüberküloz hastalarının %1'i çit TBC, yani çok ilaca dirençli tüberküloz vakasıydı. Ama bugün baktığımız zaman baktığımız 100 hastadan 3 ya da 4'ü diyoruz. Yani %1'lerden %3, %4'leri gibi bir rakama çıkmış. Çok ilaca dirençli tüberküloz vakası.
Evet, evet.
Yani burada aslında ilaçlara direnç gelişimini önleyebilecek bir farkındalık yaratabiliriz. Yani ilaca direnç gelişiminde önemli bir faktör de bazı hastaların ilaçlarını düzensiz, evet, düzenli kullanmamaları, düzensiz kullanmaları.
Hı hı. Düzenli kullanmamaları.
Bunlar bireylerden, hastalardan kaynaklanan tablolar, o tablo diyebiliriz buna. Bunun önüne geçebiliriz. Yani farkındalığı artırarak.
Anladım. Tabii. Şimdi konu oradan açılmışken tabii Sağlık Müdürlüğü bu konuda, Sağlık Bakanlığı daha doğrusu her hafta, daha doğrusu her Ocak ayının ilk haftası yıllardan beri ciddi eğitim çalışmaları yapıyor.
Evet. Evet. Evet.
Ciddi çalışmaları var. Sizler de Verem Savaş Dispanseri olarak bunu her sene yapıyorsunuz.
Evet.
Bu hafta neler yapıyorsunuz, neler planladınız? Eğitim çalışmaları, tabii bu da bir şu an yaptığımız olayda bunun bir parçası aslında.
Evet.
Başka düşündüğünüz, yapmayı planladığınız etkinlikler var mı?
Vallahi aslında bu işin heyecanı bizi geçen haftada başında sardı diyebilirim.
Evet.
Bu konuda müdürüm işte eğitim şubeyle, bulaşıcı hastalıklarla beraber ne yapabiliriz konusunda işte ortak karşılıklı toplantılarımız, görüş alışverişlerimiz oldu.
Hı hı.
Biz ilk olarak geçen hafta bu işe bir basın açıklamasıyla başladık.
Hı hı.
Sağlık Müdürü olarak işte basında yer alan bir basın açıklamamız oldu. Daha sonra Milli Eğitim'den, işte daha doğrusu okullarda irtibata geçtik. Onlara bu konuda işte seminer isteyip istemediklerini, düzenlemek istediklerimizden bahsettik. Bu hafta itibariyle ilk öğretim düzeyinde biz seminerlere başlıyoruz.
Evet.
Yarın itibariyle. 31 ilköğretim okulumuzda, il merkezi ve merkeze bağlı köylerde 31 ilköğretim okulumuzda seminerlerimiz olacak.
Bazı sivil toplum kuruluşları, işte sağlıkla ilgili dernekler, en son Sağlık Yönleri Derneği de bu konuda yardımcı olmak istediklerini söylediler.
Hı hı.
Yani farkındalık konusunda etkinlikler yapmak istediklerini belirttiler. İşte onlarla bir artık görüşmemiz olacak.
Evet.
Ne yapılabilir konusunda. Yani biz aslında bunu bir haftaya değil de bütün bir yıla yaymak düşüncesindeyiz.
Yaymak düşüncesindesiniz.
Yani farkındalığı özellikle riskli bireylerde, toplu yaşanan yerlerde daha da artırarak herkesin bu şeye katılmasını bekliyoruz. Yani
Evet. Tabii dediğiniz gibi bu tarz eğitimler sürekli olmak zorunda.
tabii.
Evet, bu haftaya mahsus değil de bu hafta tabii biraz daha dikkatler o konuya çekilmek suretiyle basının, medyanın ve diğer yayın araçlarının da bu konuya eğilmesi sağlanmış oluyor.
Evet. Evet, evet. Evet.
Yoksa sizlerin çalışmaları, eğitimleri mutlaka bir yıl boyunca devam edecektir.
Tabii. Tabii. Amacımız yani toplumun bütün kesiminin bütün bir sene boyunca bu hastalığa farkındalığını sağlamak.
Daha duyarlı hale getirmek. Evet. Tabii bu konuda her ne kadar sayıları azaltılsa da Verem Savaş dispanserlerinde ciddi bir görev düşüyor.
Evet.
Tabii yeni yapılanmada bir Verem Savaş İl Koordinatörlüğü makamı var.
Evet.
O da şu an onun başında siz varsınız.
Evet.
Verem Savaş Dispanseri olarak bu bahsettiğimiz olay yaptığınız görevin bir parçası zaten bilinçlendirme olayı.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Verem Savaş dispanserleri halen neler yapıyor? Kısaca isterseniz zamanımız var.
Evet.
Onunla bahsederek vatandaşımızı bu konuda eğitmenin bir parça, bir görevin bir kısmını yapalım. Çünkü Verem Savaş dispanserler hala var, hala çalışıyor ve hala yaptığınız güzel şeyler var sizin de.
Evet. Hala var.
Onları kısaca burada isterseniz anlatalım.
Şimdi Sağlık Bakanlığımızın son yapılanmasıyla birlikte her 500 bin ile bir dispanser, her 500 bin nüfusa
Nüfusa.